Merhabalar sevgili değerli dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir ve her şey yolundadır. Bugün yine güzel bir burç yorumu ile karşınızdayım. Sevgili Oğlak Burçları, sizin için buradayım. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sizlere Ocak ayı burç yorumunuzu paylaşacağım. Öncelikle güzel bir kahve falı yorumlayacağım. Videonun en sonunda dilek açılımı gerçekleştireceğim için bir tane dilek tutmanızı istiyorum. Hemen kartlarımı karıyorum hazırda bulunması adına. Bu arada videolarımın devamı hep gelsin. Beni hep burada görmek isterseniz kanalımıza abone olmanız ve videolarımızı beğenmeniz gerekir. Abone olmak ücretsizdir arkadaşlar. Bakalım sevgili oğlaklar ve yükselen oğlaklar sizlere Ocak ayı boyunca neler bekliyor? Neyse haliniz çıksın o falınız diyelim, başlıyoruz. Şöyle göstereyim. Şimdi telvelerinizde gördüğüm, hani dikkatimi çeken ilk görüntü, şapkalı bir erkek figürü görüyorum. Özellikle bu kişinin isminin içinde M harfi var. İş ve kariyer hayatınızda sanki böyle bir takım aksilikler yaşayacaksınız. Ama bu kişi sayesinde belki de bir takım engellerin ortadan kalkmasına olanak sağlayacak. Bu kişi belki de size büyük bir destek gösterecek. Önümüzdeki 2 hafta özellikle sizin için kritik bir zaman dilimi. İş hayatınızda, kariyer hayatınızda şimdiye kadar belki de bir takım aksilikler yaşadıysanız şu 2 haftanın sonucunda güzel bir haber gelecek. Olumluya dönecek. Yani olumsuz bir haber geldiyse bu olumluya dönecek. Yani siz yine de bir durum analizi yapmanızda fayda var diyebilirim. Bu ayın sonlarına doğru böyle sizden yaşça büyük, saygı duyduğunuz, onun fikirlerine önem verdiğiniz bir büyüğünüzden bir haberiniz var. Bir haber alacaksınız. Önemli bir haber bu arada. Sizi çok böyle aydınlatacak bir haber desem yeridir. Sevgili oğlaklar, bu sene şansınız çok dönecek. Çok güzel paralar kazanacaksınız. İş hayatınız, kariyer hayatınız olumlu ilerleyecek. Sadece bedensel olarak kendinizi çok yormamaya çalışın. Özellikle şu anda bir işiniz yoksa ya da belki de bir ara verdiniz. Yakın zamanda bir işe başlayacaksınız. Ya da işiniz devam ediyorsa konumunuz değişebilir. Ya da yeni bir teklif gelebilir. Ve o kadar güzel fırsatlar çıkacak ki önünüze. Büyük fırsatlar. Hani bunları değerlendirmemek içten değil. Eğer güzel değerlendirirseniz inanın bu fırsatlar size çok güzel fayda sağlayacak. Ve şu anda maddi anlamda bir sıkıntı yaşıyorsanız maddi anlamda da rahatlayacaksınız.
Özellikle ilişkinizde ufak anlaşmazlıklardan biraz gerginlik yaşamış olabilirsiniz bu aralar. Ama bu durum hani geleceğe dair umutsuzluğa kapılmanıza sebep olmasın. Hani böyle yapboz parçaları gibi her şey teker teker oturuyor yerine. Özellikle partnerinizle 3 veya 4 ay sonra hayallerinizi gerçeğe dönüştürmek için planlar yapmaya başlayacaksınız. Yani sakinliğinizi koruyun. Partnerinizin biraz demek ki bu aralar eşref saati değil de eşek saatinde bu aralar onun üzerine gitmemenizi söyleyebilirim. Yakın zamanda bir kırılma noktası yaşayacaksınız. Ve yeni bir döneme adım atacaksınız aslında. Hani bu dönem size her alanda çok farklı kapılar açacak. Ama bu aralar iş hayatınızda olur, çevrenizden olur. Yani birinin <clears throat> sizin işinize burnunu sokacağını ve sanki tadınızı kaçıracağınızı görüyorum. Böyle bir durumda kimseye yumuşak davranmamanız gerekiyor. Yani bence siz emin olduğunuz konuların arkasında durmalısınız. Ya bu konuda size telkinde bulunan dostlarınız elbette olacak. Sadece düşmanca yaklaşan insanlara karşı temkinli olmanız gerekiyor. Bir takım meyve ağaçları görüyorum burada. Bunun anlamı aslında maddi ve manevi daha rahat bir döneme gireceğinizi müjdeliyor. Ve hatta sizin canınızı sıkan olayları yatıştıracak birinin varlığını hissediyorum. Burada isminde E harfi olan bir kişiyle yakın zamanda bir tanışmanız olacak. Ya belki de bu kişiyle bir anda birbirinizden hoşlandığınızı fark edeceksiniz ve yeni bir ilişkiye adım atabilirsiniz. Özellikle bekar oğlaklar. Yani aşk hayatınız canlanacak. Öyle söyleyeyim.
Çevrenizde oldukça böyle beğenilen ve ilgi gören birisiniz sanırım. Ya belki siz böyle olduğunuzu düşünmüyor olabilirsiniz ama ya da ilgi göreceğiniz bir dönemde olduğunuzu anlayacaksınız. Ve öyle bir enerji yayıyorsunuz ki çevrenize bir takım geri dönüşler hissedeceksiniz çevrenizden. Telvelerinizde büyük bir kapının önünde beklediğinizi görüyorum. Mavi bir kapı. Hemen arkanızda da gül ağacı var. Bir yerden veya bir kişiden önemli bir haber bekliyorsanız en yakın zamanda bir yakınınız aracılığıyla bu müjdeli haberi alacaksınız. 4 vade içinde, dörtlü geçen bir süre içerisinde. İsminin içinde S harfi olan bir kız arkadaşınız var mı? Bu kişiyle yaşayacağınız bir tartışma var. Bu ayın 20'sine doğru karşılıklı kırgınlıklara yol açacak bu tartışma. Yani aslında iki tarafta kendini haklı bulduğu tartışmanın sonunda bir süre ayrı düşeceksiniz. Ya belki de sizin çok eski arkadaşınız bu kişi. Ama üzülecek, siz de üzüleceksiniz. Ama siz geri adım atmayacaksınız. Öyle düşünüyorum ben. Zamanında birisi size bir söz vermiş. Ama yerine getirmemiş. Özellikle önümüzdeki zamanda size verilecek ya da verilen bir vaadin hani umduğunuzdan daha kısa sürede gerçekleştiğini göreceksiniz. O yüzden umutsuzluğa hiç kapılmayın arkadaşlar bu aralar. Yani inanın ummadığınız anda büyük sevinç yaşayacaksınız. Sevdiğiniz kişiyle aranıza girmeye çalışan ya da ayrılmanızı isteyen biri var gibi. Yani sizi uzaktan takip ediyor gibi. Hani böyle hakkınızda yalan yanlış söylemlerde bulunuyor olabilir. Her ne kadar sizi kendinize çekmeye çalışsa da amacına ulaşamayacak. Özellikle ilişkiniz devam ediyorsa evlilik gündeme gelecek. Ya da işte evliliğinizle ilgili bir kriz varsa aslında o kaybettiğiniz eski heyecanınızı kazanacaksınız. Bence bu yaşayacağınız durum sizi bir araya getirecek daha çok. Daha çok kenetleneceksiniz diye düşünüyorum. Yani inanın hani sevginizin gücü ilişkinizin ayakta durmasını sağlayacak. Mucizelerle dolu bir süreç sizi bekliyor sevgili oğlaklar.
Özellikle partneriniz ortak bir arkadaşınızın da yardımıyla size sürpriz bir eğlence hazırlığında. Belki doğum günü partisi bilmiyorum ama mutluluktan ağzınız kulaklarınıza varacak diyebilirim. Yani doğum günü olur, evlilik yıl dönümü, belki evlisiniz. Belki ne bileyim işte ilk ilişkiye başladığınız tarih olabilir, yıl dönümü olabilir bilmiyorum ama bununla alakalı güzel bir haber. Uzun bir yolculuğunuz var ama gidip gitmemek arasında böyle kararsız kalıyorsunuz. Dörtlü bir vade içinde bir takım arkadaşlarınızla bir plan yapıp belki de buraya onlarla gideceksiniz. Böyle bir karar değişikliği de yaşayabilirsiniz. Plan değişikliği. Sizin miraslık bir konunuz olabilir mi? Bir arsa, bir yatırım, satım gibi satılacak olan bir yerle alakalı. Gözünüz aydın olsun diyelim. 3 ayın içinde gelecek olan toplu bir paranız var. İnanın bu para geldikten sonra hayatınızda birçok şey değişecek. Yani paraya dayalı durumlarınız var, sizin hayalleriniz, hedefleriniz ve bunlar bir bir gerçekleşecek. Hatta siz bir senenin içinde araba sahibi bile olacaksınız desem yeridir. Evet sevgili oğlaklar. Şimdi dilek açılımınızı gerçekleştirmek istiyorum. Dilek tutun demiştim biliyorsunuz ki. Yani böyle bir şey olamaz. Kartları kaç defa kardım biliyorsunuz. Hepsi 2-2 denk gelmiş. Yani bu kadar mı şanslısınız? Bu kadar mı bahtınız açık? Yemin ediyorum şoktayım şu anda. Vallahi bak. Başlayalım o halde. Çok emek harcayacak, çok böyle emek verecek bir kazanç sağlayacaksınız önümüzdeki günler içinde arkadaşlar. Özellikle asker yolu gözlüyorsanız bu kişiden bir sürpriz ziyaretiniz var. Mutlulukla gelecek bir haber sizi çok sevindirecek. Özellikle iki kız arkadaşınız kavga etmiş, tartışmış olabilir. Sizi bir araya getirebilirler ya da siz onları bir araya getirebilirsiniz ya da tartışan kişi siz de olabilirsiniz. Eski sevgiliniz ile alakalı bir duyum gelebilir kulağınıza. Bir takım dedikodular, yalan yanlış. Bunlara inanıp inanmamak tabii ki size kalmış bir durum ama iyice doğruluğundan emin olun. O şekilde bir adım atın ya da şüphelenmeyin diye söylüyorum. Özellikle sıkıntılarınızdan arınacaksınız, rahata kavuşacaksınız. Özellikle bir tane dileğiniz var. Böyle çok dua ettiğinizi görüyorum. Ağlıyorsunuz yeri geldiğinde. Çok duygusal bir insansınız. Dokuzlu geçen bir süre içinde dileğiniz kabul olacak. Çevreniz tarafından bu aralar çok iltifat alacaksınız, beğenileceksiniz dedim ya. Sizden hoşlanan birileri var. Ya da hoşlanan birisi. İltifat gelecek, beğenileceksiniz. Hatta size olan duygularını size açabilir. Bir cesaret patlaması yaşayacak bu kişi bu aralar.
Bütün negatif alışkanlıklarınızdan aniden kurtulmaya karar vereceksiniz. Sağlıklı beslenme, kilo verme, spor yapma gibi gündemleriniz olabilir bu dönem. Size iş hayatınızda haksızlıklar yapılmış ya da yapılmaya devam ediyor ama hakkınızı arayacaksınız, yargıya taşıyacaksınız diye hissediyorum. Özellikle bekar iseniz evlilik görünüyor. Evliyseniz güzel bir haber gelecek. Belki bir hamilelik haberi, belki bebek haberi, belki çevrenizden bebeği olmayan birinin hamilelik haberini alacaksınız. Belki de kız kardeşiniz, bilmiyorum ama mutluluktan havalara uçacaksınız desem yeridir. Finansal olarak ekonominiz düzelecek. Çok kısa zamanda gelecek bir para var. Özellikle arkadaşlar bir problem var ya da içsel bir sıkıntı yaşıyorsunuz. İçsel bir yanınız var bu aralar. Biraz yalnız kalmışsınız, biraz sessizleşmişsiniz. Şimdi önümüzdeki günlerde bu sessizliğinizi bozacaksınız artık. Yani bozmak durumundasınız çünkü. Yani çünkü çok boş konuşan insanlar var hayatınızda size karşı. Onlara karşı kendinizi korumaya almalısınız. Wow. Dileğiniz tez vakitte olacak. Bu dönem işleriniz yaver gidecek. Bahtınız açık, kısmetiniz çok açık, çok kazanan bir burçsunuz bu sene. Kazanacak olan bir burçsunuz. Özellikle çok dua ettiğiniz, dileklerinizin olacağı. Hani böyle aklınızdan ne geçiyorsa bir anda oluverecek. Bir şeylere şahit olacaksınız. Yolculuklarınız, seyahatleriniz artabilir, miraslı konularınız gündemde olacak. Yani neye elinize atsanız bu dönem olacak sevgili oğlaklar. O kadar şanslısınız. Umarım beğenmişsinizdir. Bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki burç yorumumuzda görüşmek üzere diyelim. Bu burç yorumları bittikten sonra tekrar Koç burcu ile devam edeceğiz. Başlayacağız arkadaşlar. Umarım beğeniyorsunuzdur videolarımı. Yorumlarınızı bekliyorum. Yorumlarınızı okuyorum ve hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.